Abi.
Efendim?
Beni dinle. Kızın iyi durumda. Eğer dediklerimi harfiyen yaparsan kızını sağ ve salim teslim alabilirsin.
Tamam, tamam dinliyorum.
Bak bak bak, Habtor'a bak.
24 saat sonra İstanbul limanına Koral 1003 isminde bir gemi yanaşacak. Bu gemi yakıt alıp devam edecek. Asla kontrole girmemeli. Manifestosu incelendi, sorun yok diye ayarlayacaksın. Tamam.
Tamam, ne dediyseniz yapacağım. Merak etmeyin, tamam.
Gemi gider, kızını geri alırsın.
Koral 1003. Bu geminin içinde ne var?
Senin satın aldığın roketlerin devamı var. Karayollarının kontrol edildiğini anladılar. Roketin geri kalanını deniz yoluyla getirmeye çalışacaklar.
Geminin gelmesine 24 saat var. Biz içindekileri alırsak durdurmuş oluruz ama bunlar başka yolla yine deneyecekler. Bir de duyduğunuz kız meselesi var. Yani biz roketleri alırsak kızı bırakmazlar.
Kızı hiçbir şekilde bırakmazlar zaten. Kızı bizim bulup kurtarmamız lazım. Roket için de ayrı bir plan yapacağım.
Dün gece Efraim'le Ivan beraberdi. Bu plan Habtor'un planı.
Bu Habtor'un bağlantılarını ayarlayan, organize eden, finanse eden biri var. Onun kim olduğunu biliyoruz da nerede olduğunu bilmiyoruz işte.
Goran Losic.
Habtor Vinsey'in işinin başındasın.
İşimin başındayım. İşimin başında olayım ki beni destekleyenler bana daha çok destek versin diye düşünüyorum.
Doğru düşünüyorsun. Menajer stadyum patlamasının çıkardığı sesten son derece memnun. Ama Türkiye'deki kripto oluşum için iki hamle daha yapmamız lazım. Birincisi, Türkiye Ukrayna-Rusya savaşından hiç zarar görmedi. Bu savaştan yara almaları şart. Aynı anda hem Batı'nın desteklediği Ukrayna'yla hem de Ruslarla araları bozulmalı. İkinci hedef, Türkiye, İran'daki iç karışıklığın sebebi olmalı. Türkleri öyle zor durumda bırakacağız ki İran'daki iç karışıklık Türkiye'ye sıçrayacak.
Planlama yahşi.
Türk askeri geri çekilmiyor. Adamlarımın onlarla mücadele etmesi için daha çok paraya, daha çok silaha ihtiyaç var. Önce sen bunu hallet. Sonra ben senin dediklerinle ilgilenirim.
İvan'la seni bunun için bir araya getirdim.
İvan, İvan bir şeyler saklıyor. Ona çok güvenme.
İkili oynuyor diyorsun.
Mümkün.
Rus ajanlar. Elleri biraz para görünce her bir tarafları ayrı oynar. Peki ya sen, Habtor? Sen anlat bana. Türk istihbaratından bir adamla henüz kim olduğunu bilmiyorum. Henüz. Sorun yaşamışsın. Hatta sırf bu sorun yüzünden kendini onca yıl ölü göstermişsin. Birbirimizden sakladığımız sırrımız olmamalı diye düşünüyorum Habtor.
Şimdi iyi bir plan yapmak lazım.
Roketin sistemine girelim. Aktif hale getirdiklerini de manipüle edebiliriz.
Evet. Bir de takip cihazı takarsak nereye gittiğini öğrenebiliriz. Peki hareket halindeki gemiye adamlar fark etmeden nasıl girilecek?
Orası kolay. Daha 24 saat var.
Goran, sen beni mi araştırıyorsun?
Ben değil. Menajer araştırıyor. İnsanın beraber çalıştığı, güvenmek istediği kişiler hakkında araştırma yapması son derece normal. Hakkı zaten. İdlib meselesi mesela. Sen bize orada olanları hiç anlatmadın. Habtor, biz senin üstüne bir ülke inşa ediyoruz. Sen bize orada olanları anlatmıyorsun. Adamlarını araştır. Yakınlarında bir yerde bir hain olmasa seni elleriyle koymuş gibi bulamazlar. Neyse. Biz işimize bakalım. Bunları konuşacak daha çok vaktimiz olacak. İvan'dan özellikle rica ettim. Sana bir güvenli yer bulacak. Orada bekle biraz. Onun senin kontrolünde olması da işimize gelir.
Hadi ama. <laughs> Sen de merak ediyorsundur bu adam kim diye. Ha?
Thomas Hartman.
Ha? Mesela. Kim acaba bu Thomas Hartman?
Türkoğlu, bizim bu İvan'a ulaşmamız lazım. Onda çok önemli bilgiler var. Sorun sadece rokette değil. İngiliz ajanın İvan'a verdiği kartın içinde çok çok önemli bilgiler olabilir. Boşuna vermedi o kadın o kartı.
O zaman ben Ivan'ı arıyorum ve onunla çalışmak istediğimi söylüyorum. Hem belki roket gelene kadar kızın yerini de kartta ve hedefte ne yazdığını da öğreniriz.
Tamam, iyi olur, hadi. Dinlemede kalın. Hadi bakayım.
Tamamdır abi.
Oda 3001. Ahmet Yasir. Birlikte çalışalım demiştin. Aradım.
Tanıdık bir misafirimiz gelecek bu gece.
Kim?
Senin adam Ahmet.
Ahmet.
Arabada anlatırım.
Allah Allah. Abi sen Kemal abiyle konuştun mu ya hiç bu aralar?
3 gün oluyor.
Bak ben dün gece aradım. Bu sabah aradım. Girerken aradım. Açmıyor, telefonu kapalı.
Allah Allah.
Hayır ona bir şey olmamıştır. Ben oralarda değilim de merak ediyorum.
Yani telefonu bozulmuş olsa haber verirdi. Gel bir Cem'e soralım bakalım.
Cem. Cem selamlar.
Selam.
Kemal abinin nerede olduğuna bir bakabiliyor muyuz?
Bakarız da bir şey mi olmuş?
Bir bak sen.
Tamam. Allah Allah.
Ne oldu?
Gizli görevdeymiş. Konum bilgisi kapalıdır diye not düşmüşler. Kaleyle konuşmak lazım. Belki başkandan bilgi alabiliriz.
Ne için?
Ya Kemal'e ulaşamıyoruz dostlar. Gizli görevde miymiş, neymiş?
Kemal'le ilgili bir sorun yok, merak etmeyin. Türkoğlu hadi sen hazırlan.
Abi o kartın fotoğrafını alırsan içinde ne var öğrenebiliriz.
Kızı da bulmamız lazım.
Şimdi neyle karşılaşacağımı bilmiyorum. Ama elimden geleni yaparım.
Yaparsın.